Arkadaşlar bugün sizlerle bisküvili pasta yapacağız. Her paket için 3,5 su bardağı süt koyuyoruz. Bu da son bardağım. 2 paket süte toplamda 7 bardak süt koyuyoruz. Pudinglerim burada. Markası fark etmez. İlk önce buna bastırıyorsunuz. Çırpıcınız olursa daha iyi olur. Tüpümüzü yakıyoruz. İlk önce böyle hızlı hızlı çırpıyoruz topaklanmaması için. Sonra yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5-10 dakika ocakta durduktan sonra gördüğünüz üzere böyle koyulaşmaya başlıyor. Kaynıyor ve kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Burada biraz soğumaya bırakıyoruz. İster soğuk bir şekilde, ister ılık bir şekilde pastamızı yapabiliriz bununla. Ben sıcak da yapıyorum. Benim için fark etmiyor. Daha sonra arada biz petibör bisküvilerimizi açalım. İsterseniz siz kakaolusunu da alabilirsiniz. Ben sadesini tercih ettim. İlk önce böyle zeminimize diziyoruz. Bunu ıslatıp sütle yapanlar da var ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Böyle yapıyorum. Fark eden bir şey olmuyor arkadaşlar. İlk önce zeminimize diziyoruz. Siz kareli bir tepsinin içine yaparsanız sizin için dizmesi daha kolay olabilir. Bunu tepsimizin yakınına alalım. Bir kere daha karıştıralım. Sonra üzerine böyle yavaş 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 üzerine serpiştiriyoruz. Böyle.
Böyle. Ben altlarını fazla koyu yapmamaya çalışıyorum. Çünkü kalanını üzerine attığımız için altlara doğru zaten kendisi geliyor akışkanlığından dolayı. Sonra tekrar üzerine bir kat daha böyle çıkıyoruz. Böyle kalan yerlerine bisküviyi kırıp ilave edebiliriz. Benim tepsim oval olduğu için bu şekilde oluyor. Siz kareli de yaparsanız daha iyi olur. Sonra üzerine tekrardan puding gezdiriyoruz. Her yerine gelebilecek şekilde. Sonra kaşığın arka kısmıyla böyle her yere yayıyoruz pudingi. Sonra diğer paketimizi açalım buradan. Aradan. Gerçi biraz kırılmış ama olsun. Sonra üzerine bir kat daha çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle kırıp buralarına ek yapıyoruz. Benim gibi oval tepside yapanlar bu şekilde doldurabilir aralarını. Sonra üzerine tekrardan her yerine gelebilecek şekilde puding yayıyoruz arkadaşlar. Sonra kaşığın arka kısmıyla yayıyoruz tekrardan üzerine. Bu şekilde. Sonra üzerine tekrar bir kat daha çıkıyoruz. Videonun sonuna kadar böyle üzerine puding yayıp bir kat bir kat çıkıyoruz arkadaşlar.
Şu kırıklarını da şöyle aralara dizerek değerlendirelim. Kırık diye atmamak lazım. Zaten tepsimiz oval. Şu şekilde tekrardan karıştırıyoruz ve üzerini tekrardan yayıyoruz. Bu yayacağım son kat olacağı için üzerine fazla puding atmıyorum. Çünkü hepsini üzerine aktaracağım. Ve altlara doğru inecek zaten. Bayağı bir yoğun olacak. Bir paket daha bisküvi açıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi kalanın hepsini üzerine boşaltacağım arkadaşlar. Puding ne kadar yoğun olursa o kadar iyi. Sonra tekrardan yayıyoruz. Zaten yeterince üzeri yoğun olduğu için o aşağılara doğru inecektir. Aralardan üzerini kapatıyoruz. Elinizde Hindistan cevizi varsa üzerine Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Yoksa da fındık tanesi ya da ceviz taneleriyle süsleyebilirsiniz. Ama ben Hindistan cevizini daha çok yakıştırıyorum. Bol bol atıyorum. Bayağı seviyoruz biz.
Bu kadar yeterli. Şimdi bunu dolabımıza atıyoruz. Maksimum 1 saat beklemesi gerekiyor. 2-3 saat de bekleyebilir. Bekleme süresi normalde 2 saat falan. Ama minimum 1 saat falan bekletebilirsiniz. Acilen servis yapmanız gerekiyorsa. Bunu şimdi buzluğa dolaba atıyoruz. Çıktığında sizinle beraber servis yaparız arkadaşlar.